Merhaba arkadaşlar, dil nedir kısmına geldik. Bunu işleyeceğiz. Ses bilgisi konu anlatımında. Dil her şeyden önce insana özgüdür. Hiçbir dil insan dili gibi, örneğin soyut kavramlar geliştirecek biçimde karmaşık bir yapıya sahip değildir. Ayrıca dil bir iletişim aracıdır. İnsanlar arasında deneyim, bilgi, fikir ve benzeri aktarımları dil aracılığıyla sağlanır. Ancak sağlıklı bir iletişim için konuşur ve dinleyicinin aynı dili biliyor olması, söylenenlerin konuşulan bağlama uyması, dinleyicinin ön bilgileriyle örtüşmesi gibi koşulların gerçekleşmesi gerekir. Dil her şeyden önce seslerden oluşur. Ancak insan çok daha fazla ses çıkarabilecekken gerçek diller sınırlı sayıda sesle yetinir. Her doğal dilin kendine özgü bir ses dağarcığı vardır. Diller diğer yönleri gibi sesleri açısından da üstünlük veya zayıflık anlamında karşılaştırılamaz. Dilcilik açısından sözlü dil önceliklidir. İnsan önce sözlü dili edinir, yazı dili daha sonra eğitimle kazanılan bir beceridir. Dili sonraki kuşaklara aktarmanın tek yolu sözlü aktarmadır. İnsan dünyaya doğuştan bir dil donanımıyla gelse de bu donanımın belli bir dile dönüşmesi için bir sosyal çevreye ihtiyaç vardır. Herhangi bir topluluktan bir kişi dili tek başına dönüştüremez. Bu nedenle dil toplumsal bir olgudur. İnsan dili aynı zamanda yeni ihtiyaçlara cevap verebilmek için gerektiğinde bir dilde yeni ifade biçimleri, yeni anlamlar üretebilmesi anlamında üretkendir. Bir ana dili konuşurunun kendi ana dilinde daha önce hiç kimsenin kullanmadığı bir sözcüğü türetebilmesi, hiç kurulmamış bir cümleyi kurabilmesi de mümkündür. Dil değişkendir. Bütün doğal diller çeşitli nedenlere bağlı olarak sürekli bir değişim içindedir. Ancak günümüzde sadece tarihle sınırlı değildir. Günümüzde de Türkçe'de çok sayıda çeşitlenme vardır. Dilin farklı gerçekleşme biçimlerinin her biri dilcilikte varyant olarak görülür. Varyant yerine değişke terimi de kullanılabilir. Dildeki değişme konuşma dilinde yazı diline oranla daha hızlı olur. Yazı dilinin durağan, konuşma dilinin ise dinamik olması nedeniyle zamanla yazımla söyleyiş arasındaki uçurum büyür ve yazı dilinde reform yapma ihtiyacı ortaya çıkar. Ağızlar işte buradan ötürüdür. Mesela çok fazla ağız vardır ama bir konuşma dili vardır. Gösterge aralarında diyelim, aralarında gösteren gösterilen ilişkisi bulunan her nesne ya da durum bir göstergedir. Her şey. Göstergeler kendiliğinden oluşabileceği gibi üzerinde anlaşmaya varılarak da oluşturulabilir. İnsan dili de bir göstergedir. Ancak doğal değil, üzerinde anlaşmaya varılmış bir dizgedir.
Dil göstergelerinin gösteren işlevlerini ne üstlenir? Sesler üstlenir değil mi? Harflerden başlar kelimelere kadar. Her dil topluluğu kendi dilinde hangi seslerin yan yana gelerek hangi nesne ya da kavramı göstereceği üzerinde anlaşmıştır. Doğal olarak bu ilişki her dilde farklı seslerle gerçekleşir. Mesela biz elma deriz, diğerleri başka bir şey der. Buradan dil göstergelerinin gösterilenle gösteren arasındaki ilişkinin nedensiz olduğu da ortaya çıkar. Çünkü arada bir nedenlilik ilişkisi olsaydı bütün dillerde aynı sesler yan yana gelerek aynı kavram ya da aynı nesneyi gösteriyor olacaktı. Kimi dilsel göstergelerde sınırlı da olsa bir nedenlilikten söz edilebilir. Bu durumlar şöyle sıralanabilir. Yansıma kelimesi denilen sözcüklerde bir nedenlilik ilişkisinden söz edilebilir. Örneğin yavaş konuşma için fısır fısır. Bakın burada bir neden var. Mesela biz elma şeklini düşünün. Şuna elmaya benzemedi pek ama biz buna niye elma diyoruz? Bir sebebi var mı? Hayır. Yani şu şekli, şu nesneyi biz niye bu harflerle ifade ediyoruz? Neden yok değil mi? O yüzden gösterilenle gösterge arasında neden yoktur. Ama bakın burada bir neden var. Niye fısır fısır? Gürüldüğü için gümbür gümbür sesinden dolayı. O nesnenin öyle bir sesi olduğu için, tavuk sesi için gıtgıdak benziyor. İnek için mö göstergeleri gibi ama ancak dünya dillerine bakıldığında yansıma sözcükler arasında bile örtüşme olmadığını, sözcüklerin ortaya çıkmasının nedeni değişmediği halde her dilin konuşurlarının yansıma sözcükleri farklı biçimde oluşturduğunu görebiliriz. Örneğin İngilizce'de kedi için meow, bakın miau, biz miyav deriz. Ya da inek için mu, biz mo deriz. Daha doğrusu bu ters olmuş. Seslerinin kullanılması gibi. Bir başka nedenlilik durumu birbiriyle bağlantılı olan sözcüklerde görülür. Bunun tipik örneği, bakın buradan muazzam soru çıkarabilir ÖSYM. Daha önceki videoda demiştim ya, ÖSYM sana bir konuyu, bir tanımı öyle alır, onu öyle bir hale getirir ki oradan soru türetir. O yüzden tipik örnekleri arasında örnek olarak Türkçe'de ilk sayısı büyük, ikinci sayısı küçük olan sayı öbeklerinde toplama söz konusudur. Bu nedenle örneğin 20 sayı adı nedensizken 19 sayı adının bir nedeni vardır. 10 ve 9 sözcüklerinin toplanmasıyla oluşmuştur. 20'ye diyebilir miyiz mesela 10, 11, 10 veya 10, 11 veya 9 değil. Bakın bir başka nedenlilik durumu da birbiriyle bağlantılı olan sözcüklerde görülür. Tipik örneği sayı adlarıdır. Örnek olarak Türkçe'de ilk sayısı büyük, ikinci sayısı küçük olan sayı öbeklerinde toplama söz konusudur.
Mesela 17 de buna örnek verilebilir. 10 ve 7'nin toplamı gibi. Bir tür nedenlilik durumu başka birleşik sözcüklerde veya türemelerde de görmek mümkündür. Hanım eli, sütlaç gibi birleşik sözcüklerde hanım, el, süt ve aş sözcükleri nedensizdir. Çalışmalarda dil göstergesinin nedenli olduğu görüşünün ileri sürüldüğü dil göstergesi, yani şu şekle, şu nesneye elma demenin, elma denmesinin bir sebebi, örnek bu örnek. Yani hep böyle bir nesneye belli bir şekilde ifade etmenin nedeni olduğu görüşün ileri sürüldüğü ses sembolizmi adı altında toplanan başka durumlar da vardır. Ses sembolizmine göre örneğin İ sesi yakını, A sesi uzağı gösterir. Sesle anlam arasında bir nedenlilik ilişkisi bulunduğu, belli seslerin belli nesne ve kavramları gösterdiği görüşü dil bilimi araştırmalarının tarihi kadar eskidir. Dil göstergeleri aynı zamanda soyutturlar. Yani dil nesne ve kavramları genel olarak adlandırır. Örneğin elma denildiğinde özel bir rengi, kokusu, büyüklüğü olan elma değil, bütün elma türlerini içine alan genel bir adlandırma söz konusudur. Amasya veya Kağızman elması gibi. Hepsini içine alır. Bu yüzden bu gösterge soyuttur. Eğer sadece Amasya elması deseydik ne olacaktı? Bu soyut değil, somut olacaktı. Ama elma genel adını kullandığınızda bu soyut olur. Çizgisellik de dil göstergesi için ayırt edici ilkelerden biridir. Fiziksel seslerin çıkarılış özelliğinden ötürü gösterenler ancak ard arda sıralanabilir. Yani sesler bir çizgi üzerinde dizilerek anlamlı birimler oluşturur. Bunları böyle boşluk bırakarak yazdığınızda bir anlamı var mı? Hayır. Yani daha doğrusu şöyle söyleyelim. L'yi buraya al, E'yi buraya al, M'yi buraya al, A'ya. Böyle bir şey var mı? Gösterge olmaz. Ama bunları aynı çizgide yazmamız gerekmekte. Anlamlı birimler oluşturur. Sözcükler de yan yana dizilerek cümleleri, cümleler de yan yana dizilerek metinleri oluştururlar. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra ses bilimi ve ses bilgisinin inceleme alanlarıyla devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.